Merhaba.
Ah merhaba, nasılsınız?
Mersi, iyiyim. Beğendiniz galiba.
Ha ben mi? Hah. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllardır yüzlerce sergi gezdim. Efendim bienallere, enstalasyonlara katıldım. Yani bir sürü sanatsal aktivite düşünün. Ama böyle rezalet, pislik bir şey görmedim ya. Yani anlamıyorum ki şimdi acaba ressam burada neyi anlatıyor? Hayır kaos diyor da bence değil. Benim için adeta bir mide bulantısı, adeta bir kusmuk. Ya da sarhoşken öyle takıldığı boya kutularına bunlar böyle saçıldı rengarenk.
Ee, bu eser e, karmaşık dünya düzenini anlatıyor. Ekolojik denge bozulmuş. Ozon tabakasındaki delik iyice büyümüş. Ve iklimlerdeki değişiklik keskin şekilde hissedilir olmaya başlamış. Bir de böyle bakın.
Bence değil. Yani bunu yapan ressam arkadaş gitse keşke bir torna tesviyeci dükkanında çalışsa değil mi? En azından cebine üç beş kuruş girer. Neden? Çünkü ben gelirken listeden bunun fiyatına baktım. doksan bin T L istiyor buna. Hayır ben bunu doksan kuruş vermem ya. doksan kuruş vermem. Hadsiz. Ama Harun Bey'de de hata. Yani safım benim, sanata sanatçıya destek vereceğim diye yırtınıp duruyor. Böyle bunu yapan düzenbazlar da işte adamı kullanıyor. Ben bilmiyor muyum? Hepsi kullanıyor. Bu, bu nedir ya?
Ee, Şebnem Hanım, ben sizi tanıştırayım. Kutay Levent, ünlü ressamımız. Ayrıca bu eserin de sahibi.
Öyle mi? Kutaycığım memnun oldum. Şebnem Gürsoy ben de.
Mersi. Evet.
Ya telefonda da söylediğim gibi sizin aklınızdaki işe pek uygun bir yer değil burası.
Abi orasını hoca karar verir. Ne diyorsun kanka, beğendin mi?
Vallahi bilemedim be.
Şurada ne var?
Özgür, Özgür bir dakika. Özgür. Abi dur bir dakika Özgür.
Vay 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 vay. Ortama bak ortama.
Şebnem senin yüzünden rezil olduk adama.
Allah Allah niye benim yüzümden rezil oluyoruz ya? Açılışa geldim diye resimlerini beğenmek zorunda mıyım?
Hala anlamadın ama biz bu serginin sponsoruyuz Şebnem.
Yani?
Yani Şebnemciğim, sponsoru olduğumuz sanatçıyı kötüleyerek nereye varmaya çalışıyoruz acaba? Söyler misin bana?
Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Beğenmedim. Ya şu tipe bak, şu tabloya bak ya. Ay yemin ediyorum kusmuk ya. Zaten kafası kaçmış onun. Yok ekolojik düzen, yok organik tarım saçma sapan konuşup duruyor. Ha, bu duruma çok içerlediysen ben sen benim için çok önemlisin. Hemen gider özür dilerim, gönlünü alırım. Bekle beni. Kutaycığım, Kutay pardon canım.
Ee, ben biraz önceki davranışım için senden özür dilemeye geldim. Senden sonra bütün eserlerine tek tek baktım. Bütün tabloların gerçekten hepsi birer harika, birer sanat eseri. Çok tatlı, çok güzeller. Yani bayıldım. Hele şu vazo. Yani böyle bir ince işçilik. Ya şu yeşil tonlarının dağılımı, elbiseme de uygun. O çatlaklar, o eskimişlikler bir şeyler de katmışsın. Yani bayıldım, dedim ki Allah'ım param olsa da şu vazoyu alsam, evime koysam, sabahtan akşama kadar buna baksam. Düşün yani o kadar öyle bir şahane, öyle bir tatlı, öyle bir muazzam bir vazo yani. Çok beğendim.
Hanımefendi, bu vazo mekana ait bir vazo. Benim eserim değil yani. Alelade bir vazo, fabrikasyon.
Fabrikasyon. Ha olsun, ben beğendim ama <laughs> güzel. Neyse hadi pardon. Hadi bakalım. Çekilin bakayım.
Arada gelip arkadaşlarla kağıt oynuyoruz. Eğlencesine öyle ama. Büyük meblağlar dönmüyor. Üç beş kuruş bir şey.
Poker mi bu?
Aynen abicim.
İki kere atarım. Yok biz devam edelim abi. <clears throat> Şeytanınız bol olsun. Tamam. Ya niye öyle diyorsun? Oğlum ben bu oyunda çok iyiyimdir ha. Yıllarım boru değil.
Abicim bence hiç bulaşmayın. Size göre ortamlar değil buralar.
Ya niye bize göre ortamlar olmasın? Bu gece benim gecem beyler. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Müsaade var mı? İyi akşamlar. Buyur bakalım.
Dostlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün on ikinci kişisel sergimin açılışını sizlerle birlikte kutlamaktan büyük onur duyuyorum. Ee, huzurlarınızda Harun Bey ve Selim Bey'e bana verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Ee, Selim Bey, sanırım bir şeyler söylemek istersiniz. Buyurun lütfen.
İster ister. Hadi koç.
Çok teşekkür ederim.
Kes!
Kutay'la bir süre önce tanışmıştık.
İşte bu harika. Tamam. Maşallah.
Sanatı bu kadar çok seven, böylesine tutkuyla bağlı olan arkadaşlarımızın aramızda olması ne kadar da güzel değil mi? İşte biz de bu yüzden sponsoru olduğumuz sergimizin içinde
Bravo.
Ya Selim Bey ve Harun Bey bunlar muhteşem insanlar. Bakar mısın? Hem yakışıklı hem iş adamı hem başarılı ya. Alkış!
Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah siz de bizim kadar eğlenirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yaptığını sanıyorsun Şebnem?
Ne yapıyorum ya Allah Allah. Sevinç sağanağı, alkış tufanı, bir çeşit combo yani. Ayrıca ne var ki bunda? Ben duyguların içinde yaşayamayan bir insanım. Dışarıda büyük büyük yaşarım. Niye sordun? Utandın mı yoksa benden?
Yo, niye utanayım ki?
Bilmem, suratın beş karış da.
Sana öyle gelmiştir canım. İzin verirsen misafirlerle ilgileneceğim.
Hadi.
Bende kent var birader.
Full. Kusura bakma birader.
Küçük bir çocuk olarak kalmak istedim. Hayatım sadece oyun olsun istedim. Bütün gün sadece atıp tutmak istedim. Sorumluluk neymiş bilmemek istedim. İstedim, istedim, istedim ama olmadı.
Abi bravo ya. Vallahi çok iyi oldu sizin oynadığımız. Bunu tekrar edelim, tamam mı? Hadi bize müsaade. Kalk kalk.
Hop! Nereye birader?
İşimiz var arkadaşlarla. Onların yanına gideceğiz. Aa, oturmaya vaktimiz yok bizim.
Ha iyi. Önce borcunu ver, sonra bak işine.
Ne borcu ya?
Sen aldığın fişleri bedava sandın herhalde.
Parasına mı oynuyorduk? Sen parasına mı oynuyordun abi? Evet. Sen? Abi buradaki herkes parasına mı oynuyor? Herkes parasına oynuyor Özgür ya. Biliyoruz tabii ki de.
Arkadaşlar, pardon. Herkes bana bir bakabilir mi? Müsaadenizle ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, önemli ressamımız Kutat Gubilik ve bazı arkadaşlar için bir şarkı söylemek istiyorum.
Alkış. Aman! Oh oh! Ay ay! Oh oh! Aman! Ah ah! Ah ah! Oh oh! Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın. Olursa böylesi böylesi olsun. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın. Olursa böylesi böylesi olsun. Endamı şanlı, sohbeti ballı, biraz da oynak olsun. Aman olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da nazlı olsun. Olsun.
Ya nasıl arkadaşsa artık bu?
Ya öyle okuldan tanıdığım bir çocuk işte.
Aferin. Hani nerede yok oldu?
Öyle oldu vallahi.
Sen önce söyle. Paran var mı yok mu?
<laughs> Bir elli lira var aslında. Ha? Yarar mı? Ha?
İyi. Biz de senet yaparız o zaman.
Senet mi? Oha! iki bin on dörtteyiz. Ne seneti abi ya? Beyaz eşyacılar senet yapmıyor, senet yapalım diyor. Hem ayrıca bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ben bu masaya eğlencesine oynuyoruz diye oturdum. Öyle olsun yani.
Sorsaydın lan. Fişlere dalarken iyiydi.
Ee, Bir şey söyle.
Ya adam haklı. Ya B abi haklı işte. Sorsaydın ya o zaman.
Böyle bir satış gördünüz mü abi? Ben böyle bir satış görmedim. Bravo.
Ben ne yapayım başka? Nasıl atlatacağız lan onları?
Sende para var mı?
yüz lira.
Oğlum bende, bende elli lira var. Sende nasıl yüz lira var?
Biriktiriyordum.
Ha. O zaman yapacak bir şey yok. Başlıyoruz. Evet. Hadi başlayalım.
Neye lan?
Neye lan?
Daya. Dayak atın hıncınızı alın. Çünkü bizim durumumuz yok. Ödeyemeyiz.
Neyin kafasını yaşıyorsun lan sen? Seni döversek parayı kimden alacağız?
Hadi. Polis. Allah. Aha. Hadi kaçın kaçın. Boşaltın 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 boşaltın. Kaç abi kaç.
Yırttık abi, yırttık. Böyle bir şey yok. Yırttık resmen.
Vay be! Sayende mekan sorununu şak diye çözdük kardeşim.
Allah Allah. Yine ben mi suçluyum şimdi?
Yok ben suçluyum. Ya kardeşim sen niye her şeyi burnunu sokmak zorundasın ya? Hadi açtın kapıyı, mekanı gördün, masaya niye oturuyorsun?
E, biraz eğleniriz dedim.
İyi halt ettin.
Aman oğlum iyi tarafından bak. Heriflerden yırttık. Hem adamlarla aynı hücreye de koymadılar bizi. Zaten yarım saate de çıkarız.
Zor. Öyle kolay kolay salmazlar bizi.
Ama hep böyle bir felaket tellallığı, karamsarlık olmaz ki. Aa.
Selim?
Ay tövbe. Kızım bu ne hal?
Düğün falan mı vardı, bu ne be?
Ha, yani arkadaş, mantıklı insan bu tepkiyi verir değil mi şu halime? Hayret bir şey ya. Ama o keçi Selim, inatçı Selim tek bir şey demedi arkadaş ya. Demedi ya.
Ee, işe yaradı mı peki?
Anneciğim sence işe yaradı mı? Ben demin ne dedim? Ayrıca şu suratımdaki yaşanmışlık çizgilerine bakar mısın? Ha? Ha. Gerçi başka bir yolla hallettim, o ayrı. Artık ondan sonsuza kadar kurtuldum.
Hii. Yapmasaydın. Kıymasaydın çocuğa, yaptın mı? Yaptın mı hakikaten, kıymasaydın. Ha, ölmedi değil mi? Yaşıyor ya, ölmedi.
Ya ölür mü o ya? Eşek gibi duruyor durduğu yerde.
Çok şükür.
Ya hadi anlat, ne oldu?
Ya bunun babasının sergisi vardı ya hani. E şimdi ben de böyle hani nerede nasıl giyineceğini bilen bir insanım. Heh. Dedim ki gideyim böyle aptal aptal giyineyim de bir görsün beni, bir hayal kırıklığına uğrasın, bir rezil olsun.
Gittim o e, ressam adama da saçma sapan konuştum. Sanatına saydım, sövdüm. Yok arkadaş, vazgeçmiyor çocuk. Vazgeçmiyor. Hala beni seviyor. Bu çocuk beni seviyor.
E ne oldu da kurtuldun?
E baktım olmuyor. Polisleri gördüm orada. Sonra bağırdım, memur bey, pardon, ya burada azgıntılık var. E, bir nevi tecavüze uğradım, yetişin falan dedim. Götürdüler. Oh.
Ayaklarını kaldırsın.
Bu kadar da olmaz ki.
Ne ya?
Millet deli hasret bir sakın.
Bildiğin deli. Vallahi deli ya. Ya önce ressamı yerin dibine soktu. Sonra misafirlerin önünde kendini rezil etti. O da yetmiyormuş gibi bir de beni polise ihbar etti.
En azından burada güvendesin kardeşim, bu da bir şey.
Aynen aynen. Başına daha kötü şeyler gelebilirdi. Ucuz kurtarmışsın.
Doğru. Siz de haklısınız. Ya bir şey söyleyeyim mi? Ya bu kız deli falan ama ben çok seviyorum Şebnem'i ya.
Delim, seviyor musun? E seni mapusa düşürdü.
Ben de senin yüzünden mapusa düştüm.
Ya olsun. Yani bugüne kadar birçok manyaklığına tanık oldum ama bu sonuncusu bu bambaşkaydı. <laughs> Böylesine hiç şahit olmamıştım.
Aynen, ben de hiç yani bu kadarını yok. Ee sen bir şey yapmadın mı? Ne bileyim kızsaydın bir kendine gel falan deseydin ya.
Ya fırsatım olmadı ki. <laughs> Bir anda kendimi burada buldum. Ama ben Şebnem'in bütün bunları neden yaptığını çok iyi biliyorum. Yani zaten benden hoşlandığını bilmesem dakika durmam yanında da. Ama neden? Neden bu kadar ısrar ediyor onu bulamadım. Ama bulana kadar da sabredeceğim.
Almila'yı arayamadım ya bu gece.
Vallahi yarına kadar buradan çıktık çıktık. Çıkmadık film işi yaş arkadaşlar.
İyi de mekan patladı. Mekan olmadan çekim yapamayız ki.
Acaba neden?
Bak, bak benim suçum değil mi?
Ya herhalde senin suçun.
Ya öyle kareleri floşları açarken hoşuna gidiyordu ama.
Ya açtın da bana mı açtın?
E kardeşim kazansaydım kırışacaktık.
Aa beyler, tamam ya. Olan oldu artık, ne yapalım, kavga mı edelim yani? Biraz sakin olun.
Bence Müfit abi arayalım. Yani kurtarırsa o kurtarır bizi buradan.
Vay be. Kaderimizde mapus kardeşliği de varmış.
Mapushane, ale, ale, dikenli teller etrafında.
De hadi siz de söyleyin. De haydi.
Tez gel anam, tez gel, görüş gününde. Tahammüle Hal kalmadı garip gönlümde. Tez gel anam, tez gel, görüş gününde. Tahammüle hal kalmadı garip gönlümde.
Müftü abi, bizi çıkarmaya mı geldin abi?
Ha, yok, bir hal hatır sormaya geldim.
E, iyi değiliz abi gördüğün gibi.
Çıkın bakalım.
Şu arkadaşa dikkat edin, pek tekin değil.
Dün gece de hiç aramadı. Yani mesaj yok, e-mail yok, hediye yok, hiçbir şey yok.
Bunu aldım diyen sen değil miydin kızım?
Canım yani ben dedim, ben dedim de öyle bir anda da bırakılmaz ki. İnsan biraz alıştıra alıştıra bırakır yani.
Yalnız Can da beni hiç aramadı ya. Mekan işini halledebildiler mi ki acaba? Hayır, Alp de haber bekliyor yani.
Ne?
Selim.
Selim mi? Ha, aradı mı diye merak ediyorsanız tabii ki aramadı. Arayamaz arkadaşlar.
İşte geldiler, geldiler.
Gelemez abi. Selim hayatta çıkamaz oradan.
Sen öyle san.
Merhaba.
Merhaba Müftü abi.
Ya neredeydiniz siz?
Karakolda. Hem de bütün gece.
Ne?
Mapus. Nezaret.
Ah, hadi biz Selim'i biliyoruz da size ne oldu ki?
Vallahi onu bu arkadaşı soracaksın canım benim.